Herkesi kendiniz gibi görme hastalığından vazgeçmezseniz bir ömür iyileşemezsiniz. Arkadaşlar bakın, kendiniz kötülük düşünmediğiniz için başka insanların da bunu yapacağına ihtimal vermiyorsunuz. İntikam almak, kötülük planları yapmak hiç tarzınız değil. Verilen sözlere, vaat edilen her türlü sahte eyleme hemen inanıyorsunuz. Bu özellikleriniz yüzünden başınız belaya bile giriyor. Çünkü pek çok insana kefil oluyorsunuz, borç veriyorsunuz, her türlü yardımı yapıyorsunuz. En tehlikelisi gönlünüzü açıyorsunuz. Çünkü haklı veya haksız olmanın sizin için bir önemi yok. Önemli olan sorunun çözülmesi değil mi? Ama çoğu insan haklı olduğu konuda bir canavara dönüşürken siz sessiz ve sakin bir şekilde olayın atlatılması için uğraşıyorsunuz. İçinizde hiçbir art niyet barındırmıyorsunuz. Ama unutmayın ki bu dünya hayatında herkesin işine geldiği kadar değeriniz var. O yüzden kendi kurallarınızı ortaya koymadan hiç kimseye yüreğinizin sınırlarını ihlal ettirmeyin.